Ha Ümran Hanım. Gelen giden var mı acaba?
Yok Despina Hanım.
Despina, sakin ol, gelirler şimdi.
Hanımefendi onlar öyle bir takım işlere girerler, çıkarlar. Alışırsınız.
Sen ona bakma.
Münasebetsiz.
Sen hala nasıl konuşuyorsun böyle pişkin pişkin?
Ay ne oluyor sana be?
Ben senin ne haltlar yediğini bilmediğimi mi sanıyorsun? O İpek denen kızı sen tuttun Sadrettin'i baştan çıkarsın diye. Sadrettin de gitti kıza aşık oldu. Hepsini de Bahri Baba'yı dolandırmak için yaptın.
Ne yapayım? Bana başka çare mi bıraktılar? Ay sen tabii avukatsın, işin gücün var. Bahri Bey'in biricik göz bebeğisin. Ben bir tane bebek için aylarca, yıllarca yalvardım be. Hah.
Bir de üste mi çıkıyorsun Songül? Bir de hala kendini haklı görüyorsun öyle mi?
Kızım benim adım Songül. Ben hiçbir şeyden korkmam. İyi ki yaptım. Oh!
Sadrettin kızın abisini bile ameliyat ettirdi. Ne gülüyorsun ya?
Ay ne abisi Allah aşkına. Kızım sevgili onlar, sevgili. Saftirikler sizi. Şebeke bunlar, dolandırdılar herkesi. Bana bak. Bu sevgili olayını sakın söyleyeyim deme ha. Gider kızı öldürür falan. Ha, ben kızı düşünüyorum. Gerçi sen bu konuştuklarımızı hemen unutursun ya.
Songül, seni bir kliniğe kapatmak lazım.
Ay nerede o günler? Ben akıl hastanesine de razıyım. Bırak onu, hücre bile olur. Yeter ki şu Sadrettin'in suratını görmeyeyim.
Aa Bahri amca hoş geldin. Nasılsın?
Oo Sinan Bey, biz iyiyiz. Siz nasılsınız?
Vallahi afiyetteyiz inşallah.
<laughs>
Bu hep böyle yapıyor işte. Herkese dalga geçiyor böyle.
Yakışıklı.
Sinan bize biraz izin verir misin?
Tamam.
Ne oldu kızım, hadi anlat bakalım.
Poyraz iyi değil baba. Bir garip davranıyor. İntikam peşine dolanıp duracak diye çok korkuyorum.
Kim onu suçlayabilir ki?
Kimse. Benim elimden gelse ben de düşerim peşlerine ama neyi değiştirecek?
Hiçbir şey.
Benden ne istiyorsun?
Poyraz'la konuş baba. Bak başı zaten yeterince belada. Korkuyorum başına daha kötü bir şey gelecek diye.
Ne yapacaksın bu doktoru anlamıyorum ki.
Meltem benim için önemli. Adamı bulmam lazım. Ya ben neden sürekli kendimi açıklamak zorundayım ya?
Çünkü gıcık ediyorsun beni. Nereden nasıl bulacağız adamı?
Sen bulursun Meltem. Adam daha bugün elimdeydi. Yasa dışı kürtaj yapıyor. Kadının birini öldürdü hayvan. Al şunu.
Nasıl yoksa ay... Saçmalama abi sen ne yapacaksın adamı bulup?
Adalete teslim edeceğim. Merak etme.
Hangi adalete?
Meltem, dediğimi yap. Bul şu adamı. Efendim Bahri Baba.
Poyraz seninle buluşmamız lazım. Dışarıda.
Tamam, nasıl isterseniz. Nereye geleyim?
Kuzguncuk.
Tamam, gelince ararım.
Tamam kızım. Meraklanma. Ben konuşacağım onunla.
Tutunduğum bir o var baba. Onu da kaybetmek istemiyorum.
Ben de varım kızım. Bana da tutun. Bu vakte kadar tutunmadın kabahat.
Kıymetini bilemedim ki baba. Bilsem tutunmaz mıydım?
Demek istifa ettin ha?
Resmen değil. Daha dilekçeyi vermedim. Arabayı alırlar diye korkuyorum.
Hı? Doktorun peşindeymişsin.
Elimden kaçırdım ama peşini bırakmayacağım. Önce o, sonra Adil.
Adil benim.
Doktorun da peşini bırakacaksın.
Olmaz. O adam benim evladımı öldürdü. Ayşegül'e yaptıkları yanına mı kalacak?
Bak Poyraz. Bak. Ellerime bak. Yıllarca kaç tetik çekti. İnan sayısını hatırlamıyorum. Kaç leş yolladım öteki tarafa inan. İnan bilmiyorum. Ellerim kirli. Kalbim kara. Sen o adam değilsin.
Belki de artık o adam olmanın zamanı gelmiştir.
Ayşegül yıllarca konuşmadı benimle. Sen de kopacak mısın Ayşegül'den?
Ayşegül. Ayşegül. Ben ondan nasıl koparım ki baba?
Ayşegül'ü alıp gideceksin.
Nereye?
Nereye olursa. İster yurt içi, ister yurt dışı.
Olmaz.
Ya Ayşegül'ü bu kirli dünyadan uzaklaştırırsın ya da bir daha onun yüzünü göstermem sana.
Hayat ne acayip. Eskiden de gitmek istemiştik. Ama o zaman sizden kaçıyorduk.
Ayşegül seni seviyor Poyraz. Her şeyden çok. Tutunacak bir Poyraz var dedi bana. Eğer bu lafı bir kere bana deseydi, inan bana her şeyden vazgeçerdim o saniye. Al Ayşegül'ü git. Dönmeyin bir daha. Mutluluğu hak ediyorsunuz. Al. Al Ayşegül'ü git. Git. Bir daha da dönmeyin. Adil'i de bu doktoru da bana bırak. Gittiğin yere bağırsaklarını yollarım. Hatıra diye saklarsın ha. Duydun mu beni? Ha? Bak yarın sabah çıkın yola. Bak Ayşegül'ün bir daha yüzünü göstermem sana.
Tamam. Peki.
Ben senin babanım. Babaların lafı yerde kalmaz.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.